Saygıdeğer meclis üyeleri, Belediye Meclisimizin 2025 yılı Ocak ayı ikinci birleşimi birinci oturumunu açıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, gündem maddelerine geçmeden önce meclis üyelerimizden Atilla Tekcan, Taner Kaygusuz ve Ahmet Çam'ın mazereti dolayısıyla izinli olmaları ile ilgili talepleri var. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, gündem maddelerine geçmeden önce tekrar bir şey katılacağım. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Tüm basın emekçilerinin, basın çalışanlarının bu önemli gününü Atakum Belediyesi ve Atakum Belediye Meclisi üyeleri olarak kutluyoruz. Meclis sonunda eğer sizler de uygun görürseniz basın birimimize hep birlikte bir ziyaret etmek isteriz. Bunları da sizlere yapıyorum. Buyurun.
Sayın Başkanım, gündeme başlamadan önce bir söz almak istiyorum ben.
Buyurun Ata.
Sayın Başkanım, bugün tarımsal öğretime başlamanın 179. yılı. 10 Ocak 1846 tarihinde İstanbul Yeşilköy'de bulunan Ayamama Çiftliği'nde o zamanki adı ile Ziraat Mektebi'nde başlayan tarımsal eğitim ve öğretimin 179. yılı kutlu olsun. Tarıma emeği geçen tüm ziraat teknisyeni, ziraat teknikeri ve ziraat mühendislerini buradan saygıyla anıyorum. Hayatta olmayanları da rahmetle anıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Bunu da atlamıştım, kusura bakmayın. Değerli arkadaşlar, şimdi gündem maddelerine geçelim. Gündem maddesinden önce yine geçen toplantımıza ait bir tutanaklarımız var. Sizlere de dağıtılmıştı. Okutmamız gerek var mı? Olmadığına göre tutanaklı özetini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi gündem maddemizin görüşmelerine geçiyoruz. Gündemimizin birinci maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var, okutuyorum.
Plan Bütçe Komisyon raporu. Atakum Belediye Meclisi'nin 6.1.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.343 sayı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Yazı İşleri Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.343 sayılı teklifi incelenmiş olup Atakum Belediye Meclis üyelerine 2025 yılı içerisinde Meclis ve İhtisas Komisyonu toplantılarına katıldıkları günler için 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 39. maddesi uyarınca belediye başkanlığına ödenmekte olan aylık brüt ödeneğin günlük tutarının 1/3 tutarında huzur hakkı ödenmesi komisyonumuzda katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu.
Değerli meclis üyeleri, Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz. Üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin ikinci maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var. Yine okutuyorum.
Plan Bütçe Komisyonu raporu. Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün 26.12.2024 tarih ve 153.698 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nün 26.12.2024 tarih ve 153.698 sayılı teklifi incelenmiş olup 2025 yılında ilçemiz sınırları içerisinde sabahçı ruhsat harcının 0 ile 100 metrekare 30.000 TL, 101 ile 200 metrekare 40.000 TL, 201-300 metrekare 50.000 TL, 301 metrekare üstü 60.000 TL olarak belirlenmesi komisyonumuzca katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. 07.08.01.2025 Plan Bütçe Komisyonu.
Saygıdeğer meclis üyeleri, Bütçe Komisyonu'nun raporunu dinlediniz. Üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin üçüncü maddesi İmar ve Hukuk Komisyonu raporu var. Okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 6.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 153.315 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 153.315 sayılı teklifi incelenmiş olup Beypınar Köyü'nün 2024 yılında Samsun Meclisi kararına sehven Beypınar Mahallesi olarak yazıldığı, ayrıca tapuda, MAKS ve diğer resmi kurumlarda halen söz konusu mahallenin Beypınar Mahallesi olarak geçtiğine dair Mahalle muhtarının Atakum Kaymakamlığı'na sunulan dilekçesine istinaden Samsun Valiliği'nin görüşü doğrultusunda ilgili mevzuat gereğince söz konusu düzeltmenin yapılarak Beypınarı mahalle adının Beypınar olarak değiştirilmesi komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar ve Hukuk Komisyonu.
Değerli meclis üyeleri, komisyon raporunu dinlediniz. Üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre İmar ve Hukuk Komisyonu raporunu geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemin dördüncü maddesi İmar, Hukuk ve Kırsal Alan, Tarım, Orman ve Hayvancılık ve Su Ürünleri Komisyonu'nun raporu var, okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.110 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Emlak ve İstimlak Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.110 sayılı teklifi incelenmiş olup, Tapu'nun Samsun ili Atakum ilçesi Alanlı Mahallesi 2236 ada 27 parsel 22.667,73 metrekarelik mera vasfındaki taşınmazın ekli krokide belirtilen bölümü üzerine Belediye Başkanlığımızca yem evinin yanında sokak hayvanları için atık yemeklerden yapılacak mama üretim tesisi, ham madde ve depolama alanı, idari bina, gelen araçların bekleme alanı, kırsal hizmetlerin ekipmanlarının depolanacağı alan, evrak kayıt ve personel alanı bölümlerinin yapılması planlanmaktadır. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin E bendinde taşınmaz mal alımına, satımına, takasına, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın kamu hizmetinde ihtiyaç duyulmaması halinde tahsisin kaldırılmasını, 3 yıldan fazla kiralanmasına ve süresi 30 yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı ayni hak tesisine karar vermek denilmektedir. Ayrıca Tarım ve Orman Bakanlığı'nın 23.06.2024 tarih 2014-2 sayılı talimatının 19b maddesinde kanununun 14c bendi gereği belediyelerce yapılacak yatırımların kamu yatırımı kararının belediye meclisince karara bağlanmış olması gerekmektedir denilmektedir. Bu nedenle Alanlı Mahallesi 2236 ada 27 parsel 22.667,73 metrekarelik mera vasfındaki taşınmazın ekli vaziyet planında belirtildiği üzere 6628 metrekarelik kısmının yem evinin yanında sokak hayvanları için atık yemeklerden yapılacak mama üretim tesisi, ham madde ve depolama alanı, idari bina, gelen araçların bekleme alanı, kırsal hizmetlerin ekipmanların depolanacağı alan, evrak kayıt ve personel alanı bölümlerinin yapılmasına içeren alan için kamu yatırımı kararı ve kamu yararı kararının alınması gerekmektedir. 4342 sayılı Mera Kanunu'nun 14. maddesinin 1. fıkrasının C bendi kapsamında kamu yatırımı kararı alınması ve tahsis amacı değişikliği yapılarak Atakum Belediyesi'ne tahsisin istenmesi komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. 07.08.09.1.2025.
Saygıdeğer meclis üyeleri, İmar, Hukuk, Kırsal Alan, Tarım, Orman, Hayvancılık ve Su Ürünleri Komisyonu'nun raporunu dinlediniz. Rapor üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyonlardan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gündemimizin 5. maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var, okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.066 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısına komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.066 sayılı teklifi incelenmiş olup Atakum Belediyesi'nde 2025 yılı için 1284 adam bölü ay 107 kişilik geçici işçi çalıştırılması komisyonumuzca katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. 07.08.01.2025 Plan Bütçe Komisyonu.
Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz. Üzerinde söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin 6. maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var, okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.073 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.073 sayılı teklifi incelenmiş olup, kadro ihdas cetveli, memur, ihdası istenilen kadronun, Veteriner İşleri Müdürü 1 adet 1. derece, 17.12.2024 Resmi Gazete Norm Kadro Yönetmeliği değişikliği. Yukarıda yazılı memur kadro ihdasının yapılması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. 07.08.01.2025 Plan Bütçe Komisyonu.
Değerli meclis üyeleri, Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz. Üzerine söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin 7. maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var. Okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.095 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarih toplantısında komisyonumuza havale edilen İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.095 sayılı teklifi incelenmiş olup, kaldırılmak istenen kadro avukat 1 adet 3. derece, alınmak istenen kadro avukat 1 adet 8. derece. Yukarıda yazılı memur boş kadro değişikliğinin yapılması komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu.
Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz. Üzerinde söz almak isteyen var mı arkadaşlar? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Gündemimizin 8. maddesi İmar ve Hukuk Komisyonlarının raporları var. Okutuyorum arkadaşlar.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.140 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nün 27.12.2024 tarih ve 154.140 sayılı teklifi incelenmiş olup, ilçemiz sınırları içerisinde bulunan 83 adet parka ekli listede yer alan isimlerin verilmesi komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. İmar ve Hukuk Komisyonu.
İmar ve Hukuk Komisyonlarının raporlarını dinlediniz arkadaşlar. Üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gündemimizin 9. maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var. Okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.456 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.456 sayılı teklifi incelenmiş olup, Belediyelerimiz hizmetlerinde kullanmak üzere Devlet Malzeme Ofisi kanalıyla 10 adet kamyonet ile 5 adet kaptı kaçtı aracın alınabilmesi için İller Bankası'ndan faiz hariç 30 milyon TL teminat mektubu alınarak yurt içi bankalardan kredi kullanılması için Belediye Başkanı Serhat Türkel'e yetki verilmesi komisyona katılanların oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Plan Bütçe Komisyonu.
Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz arkadaşlar. Üzerinde söz almak isteyen var mı? Buyurun İsa Bey.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu araçların alımı ile ilgili biz daha önce yetki vermiştik. Şimdi kredisi talep ediliyor. Tabii biz bu mecliste birçok kredileri geçirdik. Fakat kredi almak artık belediyemiz için bir alışkanlık haline geldi. Her konuda kredi talep ediyor. Artı borçlanma limitlerimizin de neresindeyiz bilemiyoruz. Dolayısıyla biz bu talebi reddettik. Grubumuz adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Şunu tabii sizlerin de bilgisi vardır, söylenmiştir ama ben şunu söyleyeyim. 2014 yılında almış olduğumuz şeyler yıl sonu itibariyle onaylanmadan bitti. Süresi bittiği için 2025 yılında tekrar yenilemek zorunda kalıyorsunuz. Bunu biliyorsun bütçe kanununa göre. Onunla mutalebe edildi. Bunu da bilginize sunayım arkadaşlar. Daha önceki borçlanma yetkisi falan kullanılmadı. Evet arkadaşlar, başka söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gündemimizin 10. maddesi Plan Bütçe Komisyonu raporu var, okutuyorum.
Atakum Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.457 sayılı teklifi incelendi. Karar. Belediye Meclisi'nin 06.01.2025 tarihli toplantısında komisyonumuza havale edilen Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün 30.12.2024 tarih ve 154.457 sayılı teklifi incelenmiş olup, teklif eki 10 adet kamyonet, 5 adet kaptı kaçtı aracın alınabilmesi için Makina İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü'nün T cetveline eklenmesi komisyona katılanların oy birliğiyle kabul edilmiştir. 07.08.01.2025 Plan Bütçe Komisyonu.
Değerli meclis üyeleri, Plan Bütçe Komisyonu raporunu dinlediniz. Rapor üzerinde söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, gündem maddelerimiz görüşülmesi sona ermiştir. Başka söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Başkanım, Kasım ayından itibaren işçi alacağı söz konusu. Belediye işçileri bu konuda mağduriyetlerini artık dışarıda her yerde dile getirir vaziyette. Sizinle de konuştuk aslında. Hani Kasım'dan bu yana gibi görünse de aslında Aralık ayı maaş alacağı hakları henüz doğmadı. Sadece Kasım'dan eksik ödeme var dediniz. Ama hani Mart'tan bu yana artık bu işçi alacağı ödemelerinin, yani işçi maaşlarının diyeyim daha doğrusu, kış günü en azından düzene sokulmasını işçiler adına talep ediyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi dışarıda konuşulanla icraatın artık birbirinden farklıları var. Ben şunu söyleyeyim. Ben görüştüm arkadaşlara da. Kültür işlerindekilerin bir maaş alacakları var içeride. Diğerlerinin 20 bin lira. Diğer bütün paraları ödenmiştir. İkramiyeleri dahil. Bunun da zaten peyderpey imkanlar doğrultusunda elimizden geldiğince ödüyoruz. Bizim birinci önceliğimiz biliyorsunuz personeldir. Personeli mağdur etmeme durumu elimizden geldiğince yapmamaya çalışıyoruz. Ama belediyemizin imkanları bazen kısıtladığı gibi ama az da olsa da bunu peyderpey yani sıkıştırıyoruz. Yani bir taraftan doğru mağdur etmemeye, elimizden geldiğince mağdur etmemeye çalışıyoruz. Bunlar da en kısa zamanda ödenecek. Bir maaş bile yok. Yani sadece kültürdekilerin bir maaş alacağı var. Diğerlerinde 20 bin lira alacağı var. Şu anda içeride olan kısım. Evet arkadaşlar, gündem maddelerimiz, görüşmelerimiz bitmiştir. Bugünkü oturumu kapatıyorum. Şubat ayı oturumunda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.